Bazı dosyalar vardır. Bir çocuğun adı geçer, bir mahalle adı geçer, bir tarih ve geriye tek bir şey kalır: cevapsız sorular. 12 Nisan 2018, Giresun'un Eynesil ilçesi. 11 yaşındaki Rabia Naz Vatan evinin önünde ağır yaralı bulunuyor ve kısa süre sonra hayatını kaybediyor. Resmi kayıtlara göre Rabia Naz 12 Nisan 2018'de evinin önünde sırt üstü yaralı halde bulunuyor. Ambulansla hastaneye kaldırılıyor ama kurtarılamıyor. İşte bundan sonrası dosyanın en karanlık kısmı. Bu dosyada olayın nasıl gerçekleştiğine dair birden fazla ihtimal konuşuldu. Kimi yorumlar yüksekten düşme dedi, kimi trafik kazası dedi, kimi de başka bir ihtimal ihtimalini savundu. Fakat ortak nokta şuydu: olay yeri baştan itibaren tartışmalıydı. Yürütülen soruşturmada savcılık bir noktada takipsizlik kararı veriyor. Kararda ölümün yüksekten düşme sonucu meydana geldiği, başkası tarafından öldürüldüğüne dair delil bulunamadığı ifade ediliyor. Ve tam burada aile bu yeterli değil diyerek itirazlarını sürdürüyor. Dosya kamuoyunda büyüyünce meclis boyutuna da taşınıyor. TBMM'de yürütülen çalışmalarda kamuoyuna yansıyan değerlendirmeler içinde trafik kazası ihtimalinin düşük olduğu gibi ifadeler yer alıyor. Başka ihtimaller tartışılıyor. Yani dosya bir yandan kapanıyor gibi görünürken diğer yandan bu iş burada bitmedi diyen bir tartışma dalgası büyüyor. Bu tür dosyalarda bazen mesele ne oldu sorusundan da önce gelir. O gün her şey doğru yapıldı mı? Çünkü olay yeri incelemesi, kamera kayıtları, tanık ifadeleri, raporların zamanlaması. Bunlar bir kez eksik kalırsa yıllar sonra telafi etmek neredeyse imkansız olur. Ve 2025'te çok önemli bir gelişme yaşanıyor. Anayasa Mahkemesi, Rabia Naz'ın ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmanın özensiz, gerektirdiği derinlik ve ciddiyette yürütülmediği gerekçesiyle yaşam hakkının usul boyutunun ihlal edildiğine karar veriyor. Mahkeme ayrıca aileye manevi tazminat ödenmesine hükmediyor. AYM ne olduğunu söylemiyor ama araştırma gerektiği gibi yapılmadı diyor. Bu dosyada yıllardır sorulan bazı sorular var. Burada kimseyi suçlamadan sadece dosya diliyle soralım. Rabia Naz tam olarak nerede ve kaçta bulundu? Olay yeri incelemesi ilk anda ne kadar sağlıklı yürütüldü? AYM'nin eleştirileri burada önemli. Tanık anlatımları ve raporlar arasındaki tutarlılık neden tartışma konusu oldu? Eğer soruşturma baştan eksik kaldıysa gerçek yıllar sonra bulunabilir mi? Bazen bir dosyanın kapanmamasının nedeni suçlunun bulunamaması değil, dosyanın doğru yürümemesidir.
Rabia Naz Vatan dosyası sadece bir olay değil, aynı zamanda etkili soruşturma dediğimiz şeyin ne kadar hayati olduğunu gösteren bir örnek. Ve belki de en acısı şu: bir dosya resmi olarak kapanmasa bile zamanla hayatın içinde kapanır. İnsanlar unutunca, raflar sessizleşince, sorular kimsesiz kalınca. Burası Unutulan Dosyalar. Cevapsız kalan soruların peşindeyiz. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere.